Merhaba herkese. Fırında kabak keki yapalım. iki adet kabağım var. iki yüz gram beyaz peynirim, iki buçuk su bardağı un, yarım su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı yoğurdum, üç yumurtam, birer çay kaşığı kimyon, karabiber, kırmızı pul biber ve kırmızı toz biberden oluşan baharatım, bir demet maydanozum, bir paket kabartma tozum var ve bir adet soğanım. Kabaklarımın kabuklarını soymayacağım çünkü çok taze. Orta irilikte kabaklarımı bu şekilde rendeliyorum. Soğanımı da rendeleyeyim. üç adet yumurtamızı kıralım. Önce yumurtamızı çırpalım. İçerisine baharatlarımızı dökelim. Bir bardak yoğurdumuzu dökelim. Yarım su bardağı sıvı yağımızı dökelim. Hamur kabartma tozumuzu dökelim. iki yüz gram beyaz peynirimizi dökelim. Maydanozumu incecik keseyim. Dereotu da koyabilirsiniz. Çok yakışıyor. Ben maydanoz kullanacağım. Maydanozumu da içerisine dökeyim. İçerisine bir yemek kaşığı dilimlenmiş siyah zeytin koyacağım. Çok lezzet veriyor. Karıştıralım. Unumuzu azar azar ilave edelim. Rendelemiş olduğum soğan ve kabağın suyunu sıkarak kekimin içerisine atıyorum. Bakın suyunu görüyor musunuz? Suyunu iyice sıkıyorum. Hemen sulandı. Ben kekimin diğer malzemelerini hazırlarken rendelediğim kabak ve soğan bekledi. İsterseniz soğan koymayabilirsiniz. Ama ben soğanlı çok lezzetli olduğunu düşündüğüm için bu kekime, kabak kekime soğan da koyuyorum. Şimdi tahta kaşığa geçebiliriz. Şöyle iyice karıştıralım. Evet, şimdi yağlı kağıdımızın içerisine hazırlamış olduğumuz kekimizi dökelim. Üstünü şöyle iyice düzeltelim. Çörek otu atalım. yüz yetmiş beş derece fırında kekimizi kontrollü bir şekilde pişirelim. Evet, kabak kekimiz pişti. Sıcacık. Hem çay saatlerinde hem de ara sıcak olarak afiyetle yiyebiliriz. Mis gibi kokuyor. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen.